Malumlarınız olduğu üzere üç ayların başında altı Şubat'ta deprem hadisesiyle karşı karşıya kaldık. Birçok kardeşimiz evsiz kaldı, ihtiyaç içinde kaldı. Bu Ramazan ayını da fırsata çevirerek başkasının derdiyle dertlenmek, infak ve tasadduk bağlamında bu oruç ibadeti ve Ramazan-ı Şerif bizlere ne katması gerekir?
Evet, e, öncelikle Ömer Hocam çok güzel e, ibadet yönünü, mukabele yönünü anlattılar. Ama mukabele gibi, e, namaz gibi e, bir takım ibadetleri infak ibadetiyle de desteklemek lazım.
Evet.
E, Diyanet İşleri Başkanlığımız çok yerinde olarak Ramazan fitrelerinin önceden verilebileceğini e, afetzedelere beyan etti. E, yakın bir geçmişte yaşadığımız o deprem felaketinden dolayı e, ahirete intikal eden e, kardeşlerimiz, e, insanımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin hocam.
Yakınlarına sabır diliyoruz.
Amin.
E, Allah Resulü oruç sabırdır diyor. Şimdi o e, geride kalan e, kardeşlerimize de e, diyoruz ki bakın oruç sabırdır.
Evet.
E, siz de bu e, yaralarınızı tam olarak belki sarmanız mümkün değil ama e, oruç tutarak ne yapacaksınız? Vestainu bis sabri ve salati ayetinin e, hikmetince, yani hem namaz kılarak hem de e, yalvararak, Allah'a yönelerek, sabrederek e, en azından yaralarınızı bir kısım, e, bir derecede e, unutmaya çalışacaksınız ve hayata tekrar bağlanarak Allah'ın rızası, takdiri buymuş diyerek e, yolunuza e, devam edeceksiniz.
Yalvararak, sabır isteyerek.
Tabii çok üzücü bir olay. E, bu noktada bize e, düşen nedir? İnfak, yardımlaşma, fi sebilillah, Allah yolunda bir takım harcamalar yapmak. Allah yolunda harcama kavramı, infak kavramı çok önemli bir kavramdır. Müslümanın aslında idealize edilmiş Müslümanın, el mümine hakka diye Enfal suresinin ilk beş ayetinde ifade edilen Müslümanın beş vasfından biridir infak. Diğerlerini biz biliyoruz. Yani Allah'ın ayetleri anıldığı zaman onun imanının artması, Allah'ın adı anıldığı zaman e, tüylerinin adeta diken diken e, olması, tevekkül etmesi, bunlar manevi boyuttur. Namaz onun hem kişisel hem e, sosyal boyutu var ama infak Müslümanın e, bütünüyle ekonomik odaklı olsa da bütün hayatını kuşatan bir kavramdır e, İslam'da. Şimdi infak mevsimidir Ramazan. E, hatta e, biz zekatların verilmesi için bir havil gerekiyor. Üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. İlla Ramazan'da verilmesi gerekmiyor ama e, Müslümanların hassasiyeti bu ayın bereketinden daha fazla istifade etmek açısından genellikle biz zekatlarımızı da Ramazan ayında veririz. O halde e, bu sene e, çok daha dikkat edeceğiz. E, zekatlarımızı sektirmeden vereceğiz. E, biz efendim e, fitre, fidye gibi bir takım üzerimize e, tereddüt eden e, mali sorumlulukları yerine getireceğiz. Ama bunun dışında e, infak kavramının çatısı altında bulunan tasadduk ki e, yani zekatın da dışında yapabileceğimiz her şey, E, bütün mali yardımlar e, zekatın e, dışında e, olsa da e, bir takım gönlümüzden kopup da e, verebileceğimiz e, mali aynı yardımlarla e, özellikle afetzede kardeşlerimizin yardımına koşacağız. Allah Resulü'nü biz biliyoruz. Yani e, hemen hatırlayalım biz hicret e, sırasında muahat antlaşması yapmıştı. E, Mekke'den Medine'ye gelip de hiçbir eşyası olmayan, hiçbir parası olmayan kişileri diğer e, Mekke'deki e, bu kişileri Medine'deki kişilerle kardeş yapmıştı. Devir o devirdir. Yani afet bölgesindeki kardeşlerimizi muahat antlaşmasının ilhamıyla kendimize kardeş edineceğiz. E, paylaşacağız. Paylaşmayı öğreneceğiz. Ramazan ayı paylaşma ayı zaten. E, onlara e, yani e, bir takım barınma imkanları sağlanabiliyorsa bu konuda yardımcı olacağız. İş imkanı sağlanabiliyorsa yardımcı olacağız. Onları omuzlayacağız. Onların e, geriye kalan yetimleri vardır, öksüzleri vardır.
Evet.
E, onlar konusunda gerekli hassasiyeti e, göstereceğiz. Unutmayalım, sahibül hedm şehit e, hadis-i şeriftir. Enkaz altında kalanlar şehittir. İnşallah Allah Resulü'nün müjdesidir. Şehidin yakınlarına karşı sahiplenme, sorumluluk duygusuyla hareket etmek bizim için o sevabı kat be kat artıracaktır inşallah. Onun için infaka e, azami riayet edelim.